Evet, Uzay Çağında Yolculuğun yeni bir yayınına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi yoğun bir haftaya başladık. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz gün Hakuto R uzay ay iniş aracını fırlattık ama indirmeye çalıştık ama indiremedik ne yazık ki. Bugün ise SpaceX'in Starlink uydularını yörüngeye fırlatmasını izleyeceğiz. Bildiğiniz üzere SpaceX uzaydan dünyaya internet sağlamak amacıyla Starlink takım yıldızı isimli bir uydu takım yıldızı kuruyor. Bugün de bu takım yıldızının bir başka 50 civarı uydusu fırlatılacak. Bunu izlemek için hep beraber toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Şimdi şöyle dediğimiz gibi hani artık SpaceX için standart bir şey Starlink fırlatmak. O yüzden pek şeye ne derler, yani ilginç bir şey değil Starlink fırlatılması. Ama bu gece enteresan bir şeyimiz var, güzel bir şeyimiz var. Bu gece SpaceX bir Falcon Heavy roketi fırlatacak. Biliyorsunuz ki Falcon Heavy SpaceX'in şu andaki operasyonel olarak en güçlü roketi. SpaceX'in en güçlü roketi demiyorum. Operasyonel olarak en güçlü roketi diyorum. Çünkü şu anda artık SpaceX'in en güçlü roketi Starship. <laughs> Bunu artık diyebiliriz. Yani çünkü o rampadan kalktı bir kere abi. Kalktı bir kere abi. O rampadan kalktı. Şimdi SpaceX'in yayını açmasını bekliyoruz. O sırada ben biz yayını beklerken biraz bilgi vereyim. Şimdi dediğimiz gibi şimdi bugün bir Falcon 9 fırlatılıyor. Peki nereden? Roketimiz kaç kere uçtu daha önce? Kaç tane yükümüz var gibi gibi. Yani bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle roketimize gelelim. Roketimiz bir Falcon 9, iticisi ise B1061. Bu uçuşta 13. uçuşunu yapacak. <laughs> Yani bu yüksek sayılarda bir uçuş olacak. SpaceX şu ana kadar 14 ya da 15 farklı, yani bir iticiyi en fazla 15 kez diye uçurdu. 15 kez diye uçurdu diyebiliyorum. Konuşamadım. 15 kez 15 olması lazım. 15. Of Course I Still Love You drone gemisine iniş yapacak iticimiz.
Şu anda Of Course I Still Love You bildiğiniz üzere batı kıyısında, Amerika'nın batı kıyısında olduğu için bu görev Vandenberg Uzay Kuvvetleri üstünden yapılıyor. Ki bu üstle ilgili bugün güzel bir haberimiz var. Hatta daha doğrusu geçtiğimiz gün güzel bir haberimiz var. Peki ne? Vandenberg'de ne olup bitiyor? SpaceX'in şu anda Vandenberg'de SLC-4E rampasını kullandığını biliyoruz. Ama ilerleyen yıllarda bu değişmek üzere. SpaceX ilerleyen yıllarda Vandenberg Uzay Kuvvetleri üstünde bulunan SLC-6 rampasını da alacak. Şu anda daha doğrusu 2022'nin Eylül ayına kadar bu rampanın kullanıcısı, SLC-6 rampasının kullanıcısı United Launch Alliance şirketiydi. Peki United Launch Alliance buradan ne fırlatıyordu? Delta 4 Heavy roketini fırlatıyordu. Onların da en güçlü roketi. Artık o roketin o rampadan fırlatılmamasından dolaylı olarak artık oradan Falcon 9 ve Falcon Heavy'ler fırlatılacak. Ya, Falcon Heavy kısmını dikkat çekiyorum çünkü şu anda SpaceX'in tek Falcon Heavy fırlatabileceği rampa Kennedy Uzay Merkezi'nde bulunan rampa 39A ya da fırlatma kompleksi 39A. Biz hemen ufak bir duyuru geçeyim şimdi yavaştan. İşte olunca biraz zor oluyor. Yanlış kişi etiketledim. Erman etiketleyeceğimi Emran 15 etiketledim. Biz. Evet, Recep selam demiş. Selamlar, hoş geldiniz. Hoş geldin Recep. Yusuf Tesla yayın kaç dakika sürecek demiş. Yaklaşık 40 dakika falan yani en fazla da. En baba 40 dakika sürer. Ki Starlink zaten pek enteresan bir şey yok. Asıl olay dediğim gibi gece. Evet, Burak Müzik demiş ki Starlink V2 mi fırlatılacak? Hayır. Bu görevde fırlatılacak uydular Starlink V1.5. V2'leri yavaş yavaş fırlatmaya başlıyorlar. Ya da belki ben yanlış biliyorum. Belki de V2 fırlatılacak. Ya ben ya okuduğum bilgiye göre normal versiyon 1.5'ler diye gözüküyor. Ben bir anda Twitter'dan da duyuru geçeyim yavaş yavaş. Şimdi şeyden bahsedeceğim. Şimdi evet, Starlink uydularını fırlatıyorlar. Şimdi ilk aşamada 7000 uydu fırlatılması hedefleniyordu. Peki bu 7000 uydunun ne kadarı fırlatıldı? Yaklaşık 3500 kadarı şu anda operasyonel yörüngesinde. Yani çalışıyor. Yani hizmet veriyor. <laughs> Bu inanılmaz bir sayı. Hatta 3660'mış, pardon, özür dilerim. Şimdi notlarımı okudum. 3660 adet Starlink uydusu var şu an yörüngede. Ve artmaya da devam edecek.
Bir saniye, ne oldu? Ertelenmedi değil mi? Yok tamam. Ertelenmiş, tamam. Korktum ben. Şimdi her şey güzel gözüküyor diyor SpaceX. Bir yenileyelim sayfayı. Bazen yok tamam, hala yayını bekliyoruz. Güzel. Evet, The Bilim Kurgu selamlar demiş. Hoş geldin Bilim Kurgu. Ben Twitter'dan şey yapacaktım. Duyuru geçecektim. Başlığımı kopyalayayım. Yani cidden inanılmaz bir uçuş sayısına erişti artık SpaceX. Yani aşağı yukarı her 4,5 günde bir Falcon 9 fırlatıyoruz. Yani hatta belki 4,5 günden bile az. Belki 4.1 gün gibi. Yani cidden SpaceX'in hedefi bu yıl 100 farklı roket fırlatmak derken yayına girdi SpaceX. Ya cidden OBS'ten yapmak isterdim bu yayını da işte. Ya şey sıkıntısı var. Ya sesi ben az veriyorum mesela. Kendime göre az geliyor. Bunu arttırdığım zaman size çok geliyor, gidiyor ses. Şöyle yapalım. Buraya da kırmızı noktamızı koyalım. Linkimizi de yapıştırıp duyurumuzu geçebiliriz. Evet, soru cevap yapabiliriz chatte arkadaşlar istediğiniz gibi. O konuda bir sıkıntımız yok değil mi? Yani <laughs> rahat rahat şey yapabiliriz. Halil Kocataş iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederiz Halil. Hoş geldin yayınımıza. Evet. Uzay Çağında Yolculuk yayında. 20 kişi izliyor. Çok güzel. Yani 20 kişi izliyor. Herkes yeniden hoş geldi. Kendi sesimi duymak istemiyorum. <laughs> Çok garip oluyor kendi sesimi duyunca. Evet. Bunu da attığımıza göre tweetleyebiliriz. Şimdi gönder. Gerçekten mavi tikli bir hesap olmak ya da daha doğrusu Blue, Twitter Blue'lu olmak garip bir şey. Tweet güzel durmuyor şu anda. Ha, yok tamam. Şey düzeldi. Güzel. Evet, Twitter'dan da duyduğumuza göre devam edebiliriz. Ya benim Vandenberg'den alınacak yeni rampa ile ilgili çok güzel ümitlerim var. Çünkü şöyle, alınan rampada bir dikey yük entegrasyonu tesisi var. Ki o tesisin de anısı bu arada, bir saniye. Ben bu internet değiştireyim.
Tamam, internet hallettik gibi. Ya şu an güzel, tamam, sıkıntı yok. Roketin geri gelişini gösterecekler mi? Evet. Her zaman bunu izleyeceğiz. Bunu bıkana kadar izleyeceğiz. Orası kesin. Starship diğer fırlatması ne zaman olur, ne zaman olur sence? Yani rampa ne zaman tamir edilirse. Şu anda ona başladılar. İnternet değişti.
Pad is clear.
10, 9, 8, 7, 6.
Launch auto sequence has started.
Heh, güzel. Geri geldim galiba. Çok güzel. Yani bir sıkıntı yok gibi duruyor. Bu internette. Galiba. Ama diğerine geçeceğim. Şu an iyi gibi duruyor. Yeni rampa almışlar galiba, detaylı bilgi var. Aynen bundan bahsediyordum. Şöyle. Dediğimiz gibi Vandenberg Uzay Kuvvetleri Üssü'nde SLC-6 rampamız var. Bu geçmişte başka roketler için yapıldı. İşte Titan roketleri olsun, Delta roketleri olsun.
Hello, everyone, and happy Wednesday.
Bunlar için yapıldı.
My name is Zachary Lupin, and I am the Launch Reliability Engineer here at SpaceX.
Geçtiğimiz Eylül ayına kadar Delta 4 Heavy bu rampayı kullanıyordu. Ama artık Delta 4 Heavy son uçuşlarına geldi ve bu rampada olan son uçuşunu da tamamladı Eylül 2022'de.
I'll be your host for today's Starlink mission, which marks SpaceX's 26th launch of the year and 225th overall mission to date. Now, today we're sending
SpaceX de bu rampayı devraldı.
Tank
146 Starlink satellites
Şimdi SpaceX'in
press complete.
to orbit.
illa buradaki yapacağı modifikasyonlar olacak ama ellerinde çok güzel bir hazır ekipman var.
And as a reminder, Starlink is a satellite internet constellation designed and manufactured by SpaceX to provide high-speed, low-latency internet to people living in remote and rural locations around the globe.
Şimdi dediğim gibi bir dikey yük entegrasyon tesisi var. Şimdi belli başlı yükler için, özellikle ordu yükleri için yani yüklerin dikey bir şekilde rokete takılması lazım.
Now, despite the foggy views on your screen, weather is looking good to start the day. The rain is also looking to support, and we are proceeding with a zero time of 6:40 a.m.
Bunun için de bir tesis lazım. Normalde SpaceX ordudan bunun için para aldı.
Mountain Time from Vandenberg Space Force Base at Pad 4 East in California.
Ama eğer bu yapılacak uçuşları Vandenberg'e kaydırırsa Falcon Heavy ile çok güzel bir kar elde etmiş olur bundan.
And the teams are currently tracking no issues with the vehicle or spacecraft.
Yani her öyle fazla bir harcama yapmadan, yeni bir tesis inşa etmeden ya da yeni mobil bir tesis inşa etmeden orayı kullanmış olur.
Now, while it's a bit foggy adjacent to our the transporter erector, or TE, which has clamp arms, are currently holding the rocket in place.
Ki öyle yapacaklarını düşünüyorum. Belli küçük modifikasyonlarla bence o rampada bulunan
Those clamp arms are currently opening, and those are around the payload fairing.
şu an herhangi bir sıkıntı var mı? <laughs> Onu dinlemeye çalışıyorum. Çünkü hava kötü duruyor ama yani SpaceX'e göre her şey güzel gibi.
And once those clamp arms are fully opened, the transporter erector will recline away from the Falcon 9 vehicle.
Bir saniye. <laughs> İşte Vandenberg inanılmaz bir yer.
See that transporter erector slowly from.
Evet, 3 dakikamız var. Ben şeyden bahsediyordum. Oradaki dikey entegrasyon tesisi ta 1986 hatta 70'lerin sona dayanıyor. Çünkü o dikey entegrasyon binası ya da daha doğrusu o rampanın şu anki hali
And coming up next, in a few seconds, stage 1 in loading.
uzay mekiği dönemine dayanıyor. Uzay mekiğine dayanıyor. Çünkü Challenger kazası olmadan önce o rampada
Stage 1 LOX load complete.
uzay mekiği uçuracaklardı. Uzay mekiğinin askeri görevlerini oradan yapacaklardı. Çünkü Vandenberg kutupsal yörüngeler için daha iyi bir konum.
At T-minus 3 minutes, the Falcon 9 first stage is loaded with RP-1M LOX, awaiting completion of LOX load on the second stage in about 50 seconds now.
Çünkü Florida'dan bunu yaptığınızda yani yük kaybınız oluyordu. Tamam, yapabiliyordunuz ama yük kaybınız oluyordu.
And once that is complete, this will conclude propellant loading on the vehicle.
Çünkü fırlatmaları gerekiyor. Direkt bu yani. Çünkü rampanın o durumda hasar görmemesi için herhangi bir şey yoktu.
Now, normally you would see some white clouds during propellant load.
Başka bir şans yoktu yani.
Cold gas that forms above the LOX tank surface.
Kamera niye silmiyor?
What you see and maybe that is gas coming into contact with the warmer California air and then condensing.
<laughs> Şu anda bölge acayip bir şekilde nemli, bulutlu, sisli. Vandenberg, klasik Vandenberg. O yüzden pek silmemişler gibi. Şimdi yaklaşık 2 dakikamız var. Şimdi roketimizde az buz görüyoruz. Şimdi silüetten anlatmam lazım. Şimdi ortada duran roketimiz Falcon 9. Yanda ise Transporter Erector dediğimiz TA, yani aracımızın dikey bir şekilde, yani yatay halden dik hale getirmesini sağlayan zımbırtımız mı diyelim ya da aletimiz mi ya da aracımız mı diyelim, hangisi hoşunuza giderse o var. Bu parça Falcon 9'a hem yakıt hem oksitleyici hem de elektrik sağlıyor.
We should hear a call out shortly for stage LOX load completing on the vehicle.
Yani olmazsa olmaz bu parça.
And at that point in time, Falcon 9 will be loaded 9 pounds of fuel LOX tank.
Daha demin bu parçamız geriye doğru kendisini çekti fırlatma için. Şimdi birazdan startup aşamamız gerçekleşecek. Startup'ta ise Falcon 9'un uçuş bilgisayarları kontrol ele alıyor.
The booster you see on your screen is flying for the first time today, having previously supported NASA's Crew 1 and 2, Sirius
Yani artık bundan sonraki alınacak olumsuz bir veride, yani istenmeyen bir veride Falcon 9'un uçuş bilgisayarı
Stage 2 LOX
X
geri sayımı iptal edebilecek. Yaklaşık 20 saniye sonra startup aşamamız gerçekleşecek.
CRS-23, Ixia Transporters 4 and 5, Globalstar SN15, and 3 Starlink missions.
Yani sayacımız da son <laughs> yani sıfıra vurduğunda ise kalkışımız olacak motor ateşlenmesine.
After liftoff and stage separation, the booster is scheduled to land on our drone ship, Of Course I Still Love You, which is currently stationed in
9 mermi motor ateşlenecek. Falcon Heavy ne zaman uçacak? Bu gece saat 2.30'da. Bu gece saat 2.30'da bir Falcon Heavy uçuşumuz var. Ve bu uçuşta Falcon Heavy yere inmeyecek.
There's that call out of Falcon 9 in startup.
Herhangi bir yere inmeyecek. Direkt
And next we Should hear that the launch director will be go.
Tüm Falcon Heavy'nin performansını harcayacaklar. Yani tüm gücüyle uçacak Falcon Heavy. Peki neden diyeceksiniz? Yer sabit yörüngeye direkt olarak birkaç farklı yük bırakacaklar.
And as you just heard, the launch director has given the final go to proceed for launch. So let's sit back and watch as Falcon 9 takes our 46 Starlink satellites into space.
Yani bu inanılmaz bir şey olacak. İlk defa bir Falcon Heavy tamamen harcanacak. Şimdi şeyden de bahsetmem lazım. Oh, Halil Kocataş 11 lira koymuş.
Hold, hold, hold.
Çok teşekkür ediyoruz Halil, bu cömertçe bağışın için. Çok sağ ol.
Launch abort has started.
Bu roketler regularly kalkar mı? Düzenli olarak kalkar mı diyorsun her? <laughs> 4 günde bir kalkıyor Falcon 9. Yani 4 günde bir uçuş oluyor Falcon 9'da. Evet Efe, canlı yayınımız olacak. Hatta kanalımızda bir planlama bulabilirsin. Hatta ben planlama linki bırakıyorum.
Given just a few seconds ago.
Bu yayını izleyen kişiler için de faydalı olacaktır.
Now, prior to that, the countdown was proceeding nominally, so please stand by while we check in with the team to see if we can get more information.
Falcon Heavy'nin şeyini bırakayım buraya. Falcon Heavy için link bırakıyorum. Evet, iki yere de gitti. Hem Twitch'e hem şeye gitti. Evet, son 16 saniye. Ve hold. Evet. Acaba neden? Hold dedik şu an, evet. Şu anda geri sayıcımız hold'da. Büyük ihtimalle aksi bir veri alındı. Aksi bir veri alındığı için sayıcımız da durdu. Ya da başka bir şey. Şu anda fırlatma rampamız Vandenberg'de, yani Kaliforniya'da bulunuyor. Ama dediğimiz gibi şu anda geri sayıcımız durdu. Şu anda aksi bir durum yaşanıyor büyük ihtimalle. Evet, sayaç da gitti.
And on countdown one, we're proceeding with propellant offload. Scrub was due to probability of landing failure.
O. Evet, şimdi sebebi de aldık. İniş bölgesindeki hava durumu sanırsam. Çünkü olası iniş riski için fırlatma iptal ediliyor.
As you might have heard, the due to probability of landing failure at 16 seconds.
Daha doğrusu erteleniyor. Artık SpaceX'te mesela bu var. Şey yok sadece.
Keep in mind that the purpose of the countdown is to help Help us catch potential issues during flight, and there are 1,000 ways we can go wrong and only one way to go right.
Kalkış bölgesinin hava durumu sadece önemli değil. Aynı zamanda iniş bölgesinin hava durumu önemli. Çünkü artık yeniden kullanılabilirlik SpaceX için elzem bir şey.
Now, given that we are overly cautious on the ground, and if the team or the vehicle sees anything that just looks even slightly off, they'll stop the countdown.
Ya şu anki uçuş sayısını yeniden kullanabilirlik sayesinde yapıyorlar.
Again, the vehicle and the payload are in good health, but this will end our launch attempt for today, and we will be trying again tomorrow.
Cidden Falcon Heavy'den sonra Lakers izlemek bence mantıklı.
Please check out our social media accounts for the updates there.
Keyifli olur. Rüzgar şiddeti kalktıktan sonra roket çok etkiliyor mu?
Hopefully you'll join us. Thanks for joining us today, and we'll see you next time.
Kesinlikle etkiliyor. Kesinlikle. Eğer rüzgarımız roketimizin telure seviyesinin üstündeyse etkiliyor. Yani cidden çok feci bir şekilde. O yüzden rüzgara çok dikkat edilir. Mesela Starship gibi büyük roketlerde bu fazla etkilenen bir şey değil. Şimdi evet, yayınım zaten ben başka bir şey göstereceğim. Ben şu görsele koyacağım. Onu göstereyim. Şimdi Vandenberg'deki yeni rampa ile ilgili. Beni çok heyecanlandırdı bu rampa. Çünkü bence bu Starship'in de Kaliforniya'dan fırlatılma ihtimalini açıyor. Umarım olur. Tabi gerek olur mu bilmiyorum ama havalı olacak kesin. Evet, şimdi burası. Starship'ler uçmaya başlayınca Falcon'lar rafa kaldırılır mı? Yok. Falcon'lar en az 2030'a kadar var. Aramızdalar yani. Çünkü yani Falcon'ın aynı zamanda ISS'e mürettebat taşıması gerekiyor. Hatta diğer özel uzay istasyonlarına mürettebat taşıması gerekiyor. Ya da Falcon Heavy'lerde Güneş sisteminin dört bir yana yük fırlatacak. Yani bir yerde Europa Clipper var, bir yerde Gateway var gibi. Yani bir sürü yük aldı SpaceX. Hem özel sektörden hem de NASA'dan. Şimdi burada şey görüyoruz. Vandenberg'deki SLC 6 rampasının geçmişini, günümüzü ve geleceğini görürüz. Şimdi gördüğünüz üzere en üst kısmında uzay mekiği var. Dediğim gibi uzay mekiği Challenger kazasından önce Kaliforniya'dan fırlatılması planlanıyordu. Böyle bir tesis inşa ettiler buraya. Yani SLC 6 rampasının üstüne. Daha sonrasında tabii bu plan iptal edilince başka roketler fırlatıldı. İşte Titan fırlatıldı vesaire. Sonrasında Delta 4 Heavy uçmaya başlayınca bu rampayı modifiye ettiler Delta 4 Heavy'ye özel. Ve Delta 4 Heavy uçurdular. Şuradaki gördüğünüz beyaz bina yük entegrasyon. Daha doğrusu roketin entegrasyon binası. Delta 4 Heavy için ama Falcon Heavy için büyük ihtimalle bir yük entegrasyon binası olacak. Günümüzde de işte dediğimiz gibi Falcon Heavy ve Falcon 9'lar buradan uçacak.
Evet ya, kısa bir yayın oldu. Ertelendi. Yapacak bir şey yok. Ama bu işin doğası bu. Dediğimiz gibi bu gece bir Falcon Heavy canlı yayınımız olacak. Umarım ki o ertelenmez. <laughs> Onu çünkü izlemem lazım. Hem izlemem lazım hem de uyanık kalmam lazım. Yani eğer ertelenirse çok üzülürüm. Uyuyamadım için. Rampa Challenger'a değil, Challenger rampa etki etti. Yani Challenger'ın patlamasıyla o yatırımlar çekildi. Starship'ler düzenli bir şekilde uçtuktan sonra bu olacak. Yani zor. 2030'dan önce değil bence. Yani o yeniden kullanılabilirlik oturduğu zaman. Benim pilim azalıyor mu? Ha, tamam. Şey takıldıymış. Neyse. Hızlı bir şekilde şu son soruyu alıp bitirmem lazım. Neyse, şu an bitirmem lazım çünkü şarjım bitiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu geceki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.